Cennet kadınları, biri Maşite, biri Firavun'un hanımı Asiye. Maşite annemizin iki çocuğunu ateşe attılar. Belki üç çocuğunu. Küçük bir çocuğu kaldı. Daha süt emiyor. Kucağından zorla aldılar. Hazreti Maşite'nin, Hızkıl'ın hanımı. Hızkıl, Firavun sarayındaki üst derecede yönetici bir adam. Ama Müslümanlar korkularından, zulümden seslerini çıkaramıyorlar. İbadetlerini gizli yapıyorlar. Bir besmele çekti diye düşen tarağı almak için Maşite annemizin iki yavrusu ya da üç yavrusu şehit oldu. Dediler ki Maşite'ye, Maşite, şu küçük çocuğunu da fokur fokur kaynıyor, kocaman kazan. Atar atmaz zaten çocuk çığlığını tamamlayamadan eti kemiğinden ayrılıyor. Allah, ya Rabbim, hiçbir Müslümanı öyle zalimlerle karşılaştırma ya Rabbi. İçinde böyle bir gavurluk ve firavunluk olanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Kardeşlerim, kadıncağız gözleri yaşlarla doldu. Annenin yüreği dayanır mı hiç? Süt emen yavrusu, göğsü o çocuğun sütleriyle dolu Maşita annemiz, yavrucağı askerler acımasız bir şekilde atacaklar biraz sonra. Tam atacaklarken dedi ki Firavun, sana son kez soruyorum. Bu küçük çocuğunu da atacağım. Musa'nın dinini, yani İslam'ı terk ediyor musun, etmiyor musun? Ya Allah'ı inkar edersin, yerleri ve gökleri yaratan sensin ey Firavun dersin, ya da bu çocuğunu da öldürürüm dedi. Kadıncağız bir an dayanamadı. Ya Rabbi, acaba şimdilik bu gavurun elinden kurtulmak için şimdilik hani böyle söylesem ne olur acaba dedi ve Firavun'un dediğini diyecek tereddüt etti. O anda o tereddüt edince askerlerin kucağındaki küçük kundaktaki bebek, hiç konuşma bilmeyen yavrucak, ya ummi dedi, anne yapma dedi. Anne yapma dedi. Bu kafirin söylediğini söyleme anne ne olur dedi. Vallahi sen hak üzeresin. Seninle benimle cennetin arasında şu kaynayan kazanla aramızdaki mesafe kadar bir mesafe kaldı. Cennete bu kadar yaklaşmışken geri dünyaya kaçma anne dedi. Geri dünyaya kaçma dedi. Bırak dedi, cennet aha şuraya kadar.
Biz suç işlemedik, ayıp etmedik, zulmetmedik, birini öldürmedik. Müslüman olduğumuz için öleceksek bırak öldürülsün dedi. Ve Hazreti Maşite, vallahi sen alemlerin Rabbi değilsin ey Firavun. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'tır. Allah'tan başka da hiç kimseye ibadet edecek, itaat edecek değilim deyince küçük çocuğu kaynayan kazanın içine attılar. Zavallı çocuk daha bir nefeste şehit oldu. Sonra Hızkıl'la kocasıyla kadını getirdiler. Çocukları bitti. Peki dediler, aha çocuklarınız gitti. Siz şu halde de dininizden dönmüyor musunuz? Hızkıl, yıllarca benim bakanlığımı yaptın. Ey Maşite, yıllarca sarayımda hizmetçiliğimi yaptın, yavrularıma yardım ettin. Dönmüyor musun dininden? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Musa kelimullah dediler ve ikisini de karı koca attılar kaynayan kazana, bütün aileyi şehit ettiler. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın ashabından da bu olayı bize aktaranlar var. İslam tarihinde pek çok alim de bu olayı, İbn Kesir de dahil olmak üzere bu olayı bize farklı rivayetlerle anlatıyorlar. Kardeşlerim, bu kadın cennete gitmesin de kim gitsin? İşte cennet kadınlarından biridir Hazreti Maşite annemiz. O Maşite ki yavrularını kurban vermiş. Karı koca el ele tutuşmuşlar. Kaynayan kazanın içinde canlı canlı kazanın içine atılarak şehit edilmişler ve cennete böyle bir zulümle yürümüşler. Hazreti Asiye annemiz de sarayın camından yaşlı gözlerle bu Müslümanların başına gelenleri seyrediyordu. Hazreti Asiye annemiz. Asiye annemiz onu seyrederken Firavun, kalbinde zerre kadar merhamet kalmamış bu zalim kafir naralar atıyor. Benim Allah olduğuma inanmazsanız ben adamı böyle ederim işte diyor. Kardeşlerim, zulüm bir an güçlü gibi görebilir insan. Zulüm insanı korkutabilir. Zalim insanın kalbine bir an korku salabilir. Ama unutmayın, bu dünyada hiçbir zulüm ebedi değildir. Zulümlerin de, zalimlerin de bir sonu vardır.
O döndü baktı ki sarayın camından, pencereden o şehit olan çocukları ve kadını seyrediyor karısı, kendi karısı. Karısının da tavırlarından, kendi hanımı Asiye annemizin de tavırlarından şüphelenmiş bu gavur. Geldi, evine geldi, sarayına. Karısına dedi ki Asiye annemize, gördün mü dedi, Musa'nın dinine giren ve tarağı alırken besmele çektiği için haberdar olduğumuz Maşite, kocası Hızkıl ve 4 çocuğunu nasıl öldürdüm gördün mü dedi. Kadıncağız demek ki her şeyin bir sonu varmış. Oraya gelince dedi ki sana lanet olsun dedi. Seninle evlendiğim güne de lanet olsun dedi. Sen ne merhametsiz, sen ne acayip sadist ruhlu bir katilsin dedi. Hiçbir günahı olmayan koca bir aileyi ateşe atarak öldürdün. Allah bunları senin yanına koyacak mı zannediyorsun? Ey Firavun, dön Allah'a ve tevbe et. Bu yaptıkların arş-ı alayı titretir. Dedi ki yoksa sen de mi dedi Musa'nın dinine girdin? Vallahi ben de Müslümanım dedi. Artık dedi bunu saklayacak bir yer kalmadı dedi. Ben de Müslümanım dedi. Firavun'un karısı, First Lady. Ben de Müslümanım deyince Firavun tabi halk bunları görünce Musa'nın dinine girenler çoğalır diye de panikliyor bir yandan. Öldürüyor ama zulmediyor ama insanlar içinde biriktirir bunu. Garibanlar, gücü yetmeyenler size bir anda bir şey demezler yüzünüze. Hırsızlık edersiniz, milletin yanından yılışık yılışık geçersiniz. Dürüst, namuslu insanların arasında aynı sokakta yaşıyorum diye dürüstlü insanların arasında gezmek seni dürüst yapmaz, beni dürüst yapmaz. Herkes kendi ameli kadar kirlidir. Herkes kendi ameli kadar temizdir. Evliya ile eşkıya aynı yolda yürüyebilir. O bastıkları yol onu cennete sokmaz. Yaptığın amelin seni cennete sokar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.